Evet değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Edebi akımlarda bugünkü konumuz naturalizm. Arkadaşlar, naturalizmi genelde doğalcılık olarak biliriz. Doğrudur ama doğayı anlatmaz. Neyi anlatır? Şöyle güzel bir hikayeyle karşınızdayız. Hikayeden ne sonuçlar çıkaracağız? Birlikte görelim. Natür köyü büyük bir laboratuvardır arkadaşlar. Büyük bir laboratuvardır. Bu köyde her şey doğal. Elma ağacında elma yetişiyor. Çünkü neden? Kökeni elma. Daha doğal yaşamak isteyen köylüler deney ve gözlemler yapıyor. Acaba biz daha doğal nasıl yaşarız diye. Natür köyünde de bir gelenek var. O da torunlara dede ve ninelerin adları veriliyor. Çünkü çocuk adı verilene çeker. Irsiyet çok önemli diyorlar. Yeni doğan çocuğun dedesinin adı Cenap. Cenap ismini verecekler. Tabi günümüzde de olduğu gibi yana bir isim eklemeyi ahlak ediniyorlar. Onlar da Jos ismini ekleyelim diyorlar. Tabi insanların duymadığı bir kelime bu ve artık bu tiye alınıyor, dalga geçiliyor. Herkes gülüyor muhahaha diye. Cenap Muhaha Jos diyorlar çocuğun adına. Evet, bu hikayeden nasıl bir sonuç çıkartacağız? Şimdi hep birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Naturalizmde sanatçılar toplumu büyük bir laboratuvar olarak görürler. Neden sonuç yani determinizm ilişkisini incelerler. Elma ağacında elma yetişir. Çünkü neden sonuç. Elma ise elma yetişecek. Deney ve gözlem çok önemlidir. Irsiyet soya çekim çok önemlidir. Dedesinin ve ninesinin adları veriliyordu. Adı verilene çeksin diye. Doğayı anlatmaz, doğayı olduğu gibi yansıtır. Yani arka plan olarak kullanır doğayı. Yani bir orman sevgisi naturalizm değildir arkadaşlar. Bu bilgimiz olsun. Çocuğumuzun ismi Cenap Muhaha Jos'tu. Nedir bu formülümüz? John Jort kardeşler, Emile Zola, Nabizade Nazım, Alphonse Daudet, Paul Alexis Maupassant, Henrik Ibsen, Henry Keith, Jules Verne, Steinbeck ve Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar. Sınavda çok işinize yarayacaktır bu kodlama. En azından 3-4 tanesini aklınızda kalsa bile bu soruları çok rahat bir şekilde cevaplarsınız. Bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz soru ve konuları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.